İyi. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Ligim şeyinde, oyun planında ligde Araujo'yu transfer ettim. doksan beşlik. doksan sekiz oluyor koyunca. doksan sekiz reytinglik oyuncu. doksan sekiz reytinglik şeyim var. Futbolcum var doksan sekiz rating. doksan sekiz rating. Ehe. Hangi takımla maç yapıyoruz? Ha, İstanbulspor mu? İçinden geçecek bunların şimdi. O korkmaz, isme bak. O asla korkar. Niye o asla korkmaz vardı? O asla korkar diye bir tane kelime yok. Araujo, Tete. Araujo'dan mükemmel bir pas. Tete, Tete. Kaleci son anda. Son anda. Aa, bu ciddi. Pasa gel ya. Messi gibi. Messi şimdi. Messi. Felix vur. Ya oğlum. Kalecinin üzerine gitti ya. Kalecinin üzerine gitti. Kalecinin üzerine gitti. Ehe. Si, Pepe. Araujo skills yapalım bir. Araujo biraz forvette dursun ya. Hop Bayram. Mükemmel bir pas attı. Böyle çok fazla asist yapar bu. Zaten doksan sekiz reytingi var, o yüzden pas çok iyi. Çok iyi, mükemmel bir pas. Kolo Muani. Messi gibi pas. Gitti. Eh. Oğlum bu nasıl pas? Şöyle. Oğlum pasa bak. Tam doksan sekiz rating de. Adam yüz beş rating gibi. Öyle pas atıyor. Acayip pas atıyor he. Araujo oradan alır. Araujo. Kolo Muani. Kolo Muani. Şimdi Felix. Felix. Ortaya açmalık yere gidiyorum. Orta açmalık. Koş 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 koş. Orta açma yerine. Tam orta açmalık yere. Bergkamp. Kafa gol. Bergkamp da ücretsiz paketten çıktı. İki tane ücretsiz paket şeyi çıkmıştı. Tekte çıkarttım. İkincisinde yetmiş altı reytinglik sol kanat geldi.
İçinden geçtim rakibin. Bergkamp'tan mükemmel bir gol. Hatsuse. Pepe, Araujo nerede? Araujo. Araujo'ya vermeliyim. Diğerleri bok gibi pas atıyor çünkü. Allah aşkına ne oldu da pas? İşte ne oldu da faul? Ne yap? Ee? Kendini yere at değil. Gel bir de kendini yere at. Adam dokunmadan kendini arkaya götürmüş. Arkaya iyi iyi değilmiş. Adam daha dokunmadan kendini şey yapmış. Yönünü değiştirmiş. Helal oğlum, çizgide toptun. Topu çizgide tuttun helal. <laughs> Gülüşmez. Hatsuse. Oğlum bek oyuncusu şu an Araujo'dan daha geride yani stoperden. Be. Affetmez Pepe. Allah'tan kırmızı kart vermedi lan. Kırmızı kartlık da aldım. Daha demin kırmızı kartın şey. Daha bir maç önce şey kırmızı kartın cezası geçti. Onun ardından hemen yine sarı kart. Dayanamıyorum Pepe ile, dalıyorum hemen. Dalasım geliyor. Dalıyorum ben de. Çünkü Pepe. Hop Bergkamp. Araujo. Uy! Kolomani. Kolomuani. Tabii bir dakika. Dananinan. Dananinan yapacağım. Dananinan. Pasa gel.
Esse é D J sete, sinta energia contagiante. Esse é D J sete, sinta energia contagiante.
Esse é o D J sete, sinta energia contagiante.